Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin en muhteşem görüntüleri, en özel, en yeni paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Yeni paylaşımların, yeni görüntülerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.